Duyuyor musun?
Neyi? Evet, okyanusun sesine benziyor ama daha mor.
Ne? Hayır.
Haklısın. Daha çok yılbaşı sesine benziyor ama çölde kutlanıyor.
O da ne demek böyle?
Evet, daha çok bir cep telefonunun dondurmalı pastanın üzerine düşme sesine benziyor bence.
Ee, Darwin, Watterson espri yapıyor. Çünkü bu dediklerinin başka bir...
Gidip ne olduğuna baksak iyi olur.
Sorun ne Bay Small?
Bu yağmur hiç bitmeyecek mi?
Ama o yağmur değil ki.
Aslında kastettiğim şey ruhumdaki yağmurdu. Ah, öğretmenlik yapmanın tatmin edici hiçbir yanı olmadığını fark ettim.
Hadi ama sevilecek bir sürü yanı olmalı. Hey koç! Öğretmenliğin en çok neyini seviyorsun?
Emekli olacağım gün gelene kadar dakikaları saymayı.
Ee, Bayan Simian?
Benim için bu işin en heyecanlı tarafı küçük ayakların odamdan çıkma sesleri.
Müdür Brown.
Bedava kahve.
Böyle hissetmenizin sebebi ne olabilir?
Çocuklar.
Gördünüz mü? Ben buraya zihinleri şekillendirmek, bakış açılarını değiştirmek ve dünyaya gelen en iyi öğretmen olarak hatırlanmak için geldim. Çok bir şey istiyorum.
Evet, yani belki. Yani Darwin ne dememi istiyorsa o.
Bu zavallı adamın moralini bozacak kişiler biz olalım istemiyorum.
Elmore Lisesi'ne ilk geldiğimde farklı yerlerden gelen sorunlu çocuklara bir nebze olsun ilham olmak istemiştim. Yasa dışı bir sokak çetesine üye olmadınız değil mi?
Darwin senkronize yüzme takımında, bu sayılır mı? Hmm.
Ah.
Ha. Hı?
Hı? Aa.
Ee,
Aa.
ya.
Hmm. Ona bize ilham vermesini söyle.
Bunu en başta söyleyemez miydin? Lütfen efendim, bize ilham verin.
Lütfen efendim, bize ilham verin.
Size vereceğim öyle çok tavsiye var ki beni hiç dinleyen olmadı. Ben de internete motivasyon veren alıntılar koydum çocuklar. Bakın.
Harflerin yerini değiştirmezseniz takım kelimesinde ta olmaz. Peki.
Gülümseme yüzünüzün başkasının gözlerine verdiğiniz kucaklama gibidir.
Tamam. E, yeni başlayanlar için tavsiyeleriniz var mı? Biraz daha basit, açık ve anlaşılır şeyler. Biraz daha anlamlı şeyler.
Hmm. Rüyalarınızın peşinden gidin.
Darwin, bunu neden yapıyoruz acaba?
Rüyamda çıplak lahana tersten konuşuyordu.
Bunu neden yaptığımızı söyler misin Darwin?
Rüyamın peşinden gidiyorum. Dün gece rüyamda sınıfta olduğumu gördüm. Ve tersten konuşan çıplak bir lahana vardı.
Çok utanmış olmalı.
Pastadan yapılmış ayakkabılar giymiştim. Sonra o da birden suyla doldu. Ve uzakta iki Japon balığının yüzdüğünü gördüm. Sonra da keçi Abraham Lincoln'un üstüne binip yanlarına gittim. Bana bir kutu ton balığı karşılığında fıstık verdiler.
Bir kutu ton balığı için fıstık mı?
Tersten söyle.
Bir kutu ton balığı için fıstık.
Ha. Ama sonra uyandım. Yani rüyamın sonuna kadar gidersem daha sonra olacakları öğrenebilirim.
Evet, son derece mantıklı.
Ne? Aa, tamam, odanın suyla dolmasını beklerken Abraham'ın üstüne çıkayım bari. Aa, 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 hayır. Aa, dur. Aa, ı, aa, ı, ı. Aa, ı, aa.
Ee, tavsiyem işinize yaradı mı bari çocuklar?
Evet, pastadan ayakkabılar kötü bir fikir olabilirdi ama...
Kötü bir fikir mi? Hmm, imkansız. Kötü bir fikir diye bir şey yoktur çocuklar.
Bu da ne demek?
Eğer biri ineğin memesine bakıp oradan mutlaka bir şey içeceğim demeseydi sütü nasıl keşfederdik? Dediğim gibi kötü fikir diye bir şey yoktur.
Bu da yeni bir fikir, öyle değil mi?
Hı hı.
Teşekkür ederim.
Bence bu işin sonu iyi olmayacak.
Dediği gibi kötü fikir diye bir şey yoktur. Eğer dört katlı cheeseburger yaratılmamış olsaydı, bilim adamları dört kademeli bypass'ı nasıl yapardı söyler misin?
Tamamen yanlış anlamışsın. İsminden de pek emin değilim. Koridor kaydırağı mı?
Son derece mantıklı. Okulun içinde daha hızlı hareket edeceğiz. Aa, aa,
Bence bu işin sonu pek iyi olmayacak.
Şuna bak, az önce robo ambulansı yarattık.